Ben sürekli lazer epilasyon yaptırıyorum, bir şekilde sonuç alamıyorum dediği zaman zaten en başta söylediğimiz şey hormonlarınıza bir baktırdınız mı?
Tekrar çıkıyor, tekrar aynı kalınlıkta çıkıyor diye.
Çünkü bu çok çok önemli olan bir kısım. Merhabalar, bugün yine konumuz kadınlar ve güzellik. Kadınlar olarak her zaman ihtiyacımız olan şey biliyorsunuz ki hayatımızın hangi döneminde olursa olsun güzelleşmek en büyük ihtiyaçlarımızdan biri. Konularla alakalı da her zaman şu sorular geliyor. Hangi işlemi ne zaman yaptırabilirim? İşte hamileyim ya da emziriyorum, bu işlemleri yapabilir miyim? Bu konuyla alakalı da kadın hastalıkları ve doğum uzmanımız Doktor Cihan Tanyolaç'la birlikteyiz bugün. Hoş geldin Cihan'cığım.
Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs>
Çok teşekkür ederim davetin için.
Evet, şimdi kafamızda çok soru işaretleri var. Hepimiz belli dönemlerden geçiyoruz hayatımızda, az önce de söylediğim gibi. Ama hamilelik ve doğum sonrasında emzirme dönemi bizim için aslında çok böyle farklı bir dönem.
Evet.
Hem birçok yeniliklerin hayatımıza girdiği hem de vücudumuzda fiziksel olarak ve psikolojik olarak çok fazla şeyin değiştiği bir dönem.
Hı hı.
Şimdi bu tarz durumlarla alakalı neler yapabiliyoruz güzelleşmek için? Ben sana sorular soracağım.
Evet. Tabii hamilelerimiz, özellikle benim hasta grubum da güzelliğine çok dikkat eden hasta grubu oluyor. Hep soruyorlar hani şunları bunları yaptırabilir miyiz? İşte dolgular, botokslar, bilmem neler, işte cilt bakımları, bunların hepsini yapabilir miyiz diye çok soruyorlar.
Hı hı.
Ya işin bazı temelleri var. Tabii ki bu konuyu biraz açacağız ama işin temelleri enjeksiyonluk şeyleri istemiyoruz. Tabii bizden kaçıp yapıyorlar.
Gibi. <laughs>
Yani yapınca da illa bir şey olacak diye bir sorun yok ama bize sorduğunda biz yapmasını önermiyoruz.
Hı hı.
En azından böyle söyleyeyim.
Hı hı.
Onun dışında zaten gebe olmadan da veya emzirmediği dönemde de herkes zaten kaliteli ürünler kullanmalı. İçinde çok fazla istenmeyen kimyasal maddeler, vücudumuza zarar verecek, kanser yapabilecek birçok madde içeren, yani piyasada birçok ürün var. O yüzden bilindik iyi markalardan alıp ona göre kullandıkları zaman zaten problem olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte cilt bakımı yapabiliyorlar falan filan gibi ama sen onları ayrı ayrı soracaksın galiba.
Tabii aynen. Biz şu anda mesela aslında daha spesifik sorularımız, çünkü her bir işlem için yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz şeklinde hep başa döndüğümüz ve tabii ki işlemi yaptırırken de bizim söylememiz önemli değil. Gerçekten kendi doktorunuza da danışın dediğimiz noktalar var. Çünkü hassas bir dönem. Yani özellikle kadınların çok fazla hormonal değişiklikleri de oluyor. Bu zaten hormonal değişiklikler, yani doğum olmasa da, emzirme olmasa da zaten yaşadığımız bir süreç.
Hı hı.
Atıyorum hani hormonal bir sıkıntısı olan bir kişinin, yani onunla başlayalım istersen. Hormonal sıkıntılarımız olduğu zaman zaten bazı işlemleri yaptırmak çok da mantıklı olmuyor. Bunlar evet polikistik over mesela, işte lazer epilasyona gelecek olan bir hastamız oluyor.
Polikistik over gibi diyorsun herhalde. Hı hı.
Ve Bu süreçte de işte hizmet almak istiyor. Bazen de şunları anlatıyorlar. Mesela ben sürekli lazer epilasyon yaptırıyorum, bir şekilde sonuç alamıyorum dediği zaman zaten en başta söylediğimiz şey hormonlarınıza bir baktırdınız mı?
Tekrar çıkıyor, tekrar aynı kalınlıkta çıkıyor diye.
Çünkü bu çok çok önemli olan bir kısım. Hormonlarınız düzenli değilse, bir polikistik overiniz varsa dediğin gibi sonuç alamayacağınızın aslında size bir göstergesi bu. O yüzden bir hormonları kontrol ettirmek gerekiyor.
Evet, yani bize de çok gelen hasta grubudur aslında polikistik over.
Hı hı.
O aslında bir yumurtlama bozukluğudur.
Hı hı.
Hastalar biraz kilolu da olabilir ama işin temelinde olan şey bir insülin metabolizma bozukluğu vardır. Bu hastalarda saç dökülmesi, kıllanma artışı, ikisi de sizi ilgilendiriyor.
Hı hı. <chuckles> Evet, aynen.
Yani tabii ki böyle hasta gelir gelmez veya işte siz danışan diyorsunuz herhalde.
Hı hı.
Hasta gelir gelmez işte aman saç dökülmesi var, mezoterapileri yapalım falandan öte birazcık daha ilgili olup acaba başka problemler var mı?
Hı hı.
Zaten baktığınızda bazı şeyleri görürsünüz. Kıllanma artışı, saç dökülmesi falan.
Hı hı.
Bunlar işin tanısında bile olan, yani polikistik over teşhisi koymamızda yardımcı olan şeylerden zaten.
Hı hı. Evet.
O yüzden bu hormonal düzen gerçek olması gereken düzene gelmeden yaptığınız tedaviler aslında başarısız olur.
Hı hı. Evet, yani biz de zaten onu anlatıyoruz burada. Yani mesela biz bu işlemi yapabiliriz. Yaptığımız işlemin de herhangi bir zararı yok.
Evet, zarar vermezsin.
Yani zararımız yok. İşlemi yaptırabilirsiniz ama öte yandan da sonuç almanız, aynen sonuç almanız gerekiyor.
Cebe zarar. <laughs> Cebe zarar. Aynen öyle.
Yani siz bir şekilde bu hizmet için bir para veriyorsunuz ve karşını almak istiyorsunuz. Eğer böyle bir sorunuz varsa o karşını alamayacaksınız. Aslında olması gereken burada hani dürüst bir satıcı olarak bizim bunu söylememiz. Burada
Tabii ki kolay olmuyor ama çözüm de hani size geldikleri zaman hani bize yönlendirdiniz ve biz çözmeye çalıştık.
tabii. <chuckles> Hı hı.
Hani 3 ay şu ilacı kullan ondan sonra düzeldi gibi yok.
Ya tabii tabii. Yani.
Hastalar da bundan sıkılıyor.
Hı hı.
O yüzden ben kendi adıma söyleyeyim. Tedaviye başladığımda yine eğer çok rahatsız edici boyuttaysa yaptır ama tam lazerden beklediğin etkiyi görmeyeceksin.
Hı hı.
Ama seni en azından biraz rahatlatsın. Biz de bu süreçte tedavine başlayalım ve bir şekilde kıllanma artışını azaltalım diyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Aslında bu diyalogla işte devam eden doktor ve gittiğiniz merkezin bir arada vereceği bir kararla devam edecek bir şey.
Evet.
Bak mesela çok güzel bir şey söylüyorsun burada. Sonuçta bu bir süreç, hani çok kısa bir süreç de değil ve artan bir kıllanma var. Aslında bu artan kıllanmayı en azından baskılamak anlamında da başlanabilir aslında.
Ama tabii şey de değil yani düşünsene buralarında böyle çıkmış favorileri var.
Evet.
Şimdi böyle bir durumda da hastaya hadi git bir yıl sonra gel de diyemiyorsun.
Tabii konforsuz oluyor. Doğru.
O yüzden bir miktar konforunu sağlayıp ama o sürede tedavisine başlatmak önemli.
Hı hı. Tabii, tabii. Yani burada tamamen neyin ne olduğunu bilip aslında neden sonuç ilişkisiyle birlikte belli bir şeylere karar vermekle alakalı bir durum var.
Aynen öyle.
Yani bu genel hormonal sıkıntılar da böyle ama bir de hepimizin işte <chuckles> evet hayatında çok güzel, çok mutlu olan bir süreç aslında.
Gebelik.
Hamilelik süreci de çok keyifli bir süreç, emzirme süreci de çok keyifli bir süreç.
Ama bir öteki yandan baktığın zaman da bir anne olmak gerçekten bir kadın için bu keyifli sürecin dışında da aslında yorucu bir de süreç.
Evet.
Yani kilo alıyoruz, bütün hormonlarımız değişiyor. İşte hamileyken saçlarımız birden gürleşiyor, sonra hormonlar çekilince birden saçlarımız dökülmeye başlıyor. İşte doğum sonrası sarkmalar oluyor, kilolar oluyor, cildimiz bozuluyor.
İşte cilt altı bağ dokusu bozuluyor, böylece çatlaklar oluşuyor, sarkmalar çok çıkıyor.
Evet, evet.
Bunun dışında lekeler çok oluyor.
Tabii doğum sonrası lekeler.
Aynen. Yani tabii ki bu dönem özellikle hormonlar yüzünden, hızlı kilo alımı yüzünden, hızlı kilo almasa bile belli bir bölgede çok büyüyen bir kitle olması yüzünden birçok değişiklik yaratabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ama işin temeli dersek hani buradan ne kazanılır? Bir ısıtma, yani cildinizi, vücudunuzu ısıtan şeylerden ve zararlı olduğu bilinen maddelerden uzak duracak her şeyi aslında yapabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Aslında en temel bizim normal hayatımızda hamileliğin de dışında hani sağlıklı içerik, temiz içerik kullanılması en temel zaten.
Aynen. Ya bunun için hamile olmaya gerek yok.
Evet, bunun için kesinlikle hamile olmaya gerek yok.
Yani illa kendinizi öyle ödüllendirmeyin yani.
<chuckles> Ama şimdi hamileyken çok hassas oluyoruz. Şimdi 2 tane doğum yaptığım için kendimden biliyorum. Hamileyken gerçekten çok uğraşıyoruz <laughs> yani.
Pek bir şey değişmemiş ama gördüğünüz üzere.
Uğraşmadan gerçekten olmuyor. Yani normalde normal bir sirkülasyonda bir kadının yaptığı şeylerden sonra daha fazla şeyler yapması gerekiyor bir doğum sonrası kadının. Aslında çok büyük bir yükümüz var yani erkeklere göre daha şanssızız bu konuda.
Evet.
Bir de bu olayın şey yönü de var. Yani psikolojik olarak da zaten bir hormonların dengesizleşmesi nedeniyle kendimizi çirkin hissediyoruz. Daha güzel görmek istiyoruz.
Sonra adama saldırıyorsunuz böyle.
Aynen. Eski görüntümüze kavuşmak istiyoruz. Çünkü hani evet, 9 ay önce hani gayet fittin, gayet hani her şeyin yerli yerinde ama her şeyin o kadar çok alt üst oluyor ki bir de hayatına bir bebek giriyor. Onunla ilgilenmen gereken bir süreç oluyor. Kendine ayırdığın vakitleri de ona veriyorsun. Hani belki rutin cilt bakımı yaptırıyorsundur, bunları yapamıyorsun.
Esra açıldı çocuk deyince çektiklerini anlatırken <laughs> vallahi gerçekten.
<chuckles> Ya evet, çektiklerim şey böyle, şu anda böyle sıkıntılarım gün yüzüne çıktı şeklinde.
Anladım, ben sana destek vereceğim anladığım kadarıyla.
Yani lohusa sendromu dediğimiz şey de aslında bunlardan kaynaklanıyor.
Aynen.
Kadın değişiyor. Yani hani fiziksel olarak değişiyor, psikolojik olarak değişiyor, hormonal olarak değişiyor ve bir an önce de eski rutinlerine dönmek istiyor. Bu anlamda da aslında bize şeyleri çok soruyorlar işte. Ya ben şuna başlayayım, buna başlayayım, buna başlayayım. Hani biz de şunu söylemek istemiyoruz. Hani bunu yaptırma, şunu yaptırma, şunu yaptırma. Aslında bunlar da az önce bahsettiğim hani hormonal durumdaki gibi şeyler. Aslında birçok şey yaptırabiliyorsunuz. Mesela cilt bakımı.
Cilt bakımı yaptırabilir.
Hamileyken çok rahatlıkla yaptırırsınız. Emzirme döneminde çok rahatlıkla yaptırırsınız.
Evde kendiniz de yapabilirsiniz. Bildiğiniz düzgün malzemelerle illa bir yerde yaptırmak zorunda da değilsiniz.
Tabii. Aynen öyle. Mesela şu mantıkla bakmak lazım. Biz hamileyken evde krem sürmüyor muyuz? Sürüyoruz.
Tabii ki sürüyoruz.
Yani burada tabii daha çok nemlendirmemiz lazım.
Hatta daha fazla sürmeniz lazım. Çünkü cilt kuruluğu daha fazla oluyor.
Evet.
Yani hormonal düzensizlikten dolayı. Cilt ne kadar kurursa hem kaşıntı hem de ciltte çatlamalar daha fazla oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani nemlendirme esaslı şeyleri biz zaten özellikle öneriyoruz.
Evet. Yani ne yapıyoruz?
Hamilelik esnasında hormonlarla birlikte bir lekelenmeye eğilimimiz oluyor bizim.
Hı hı.
Hani sizin ne olarak söylüyordunuz onu?
Aynen. Yani yüzde olunca melazma diyoruz mesela.
Hı hı.
O böyle gebelik maskesi diye geçiyor.
Evet.
Belki kişiler de bakıp araştırabilirler. Yani böyle bir yüzde özellikle bıyık bölgesi, alın şu köşelerde, bir de şöyle şuralarda böyle biraz daha kalıcıdır.
Hı hı. Bıyık bölgesinde değil mi? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani normal güneş lekeleri gibi değildir.
Hı hı.
Normal güneş lekeleri hani kışa doğru gelirken geçmiş olur.
Evet.
Melazma kalıcıdır.
Hı hı.
O yüzden hani burada biraz korkularımız vardır.
Tabii.
Hep sorarlar işte lazer yaptırabiliyor muyuz?
Hı hı. Hı hı.
İşte lazer yaptırabiliyorsunuz fakat melazma veya ciltte koyulaşma riski aslında bu hormon dengesizliklerinden maalesef olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun kimde olacağı belli değil.
Evet.
Yani doğum kontrol hapı kullanırken de olabiliyor aynı hastada ki çok düşük doz kullandığı halde bunda bile olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden hangi cilt, hangi hasta, hangi kadında ne tepki vereceğini bilmiyoruz.
Hı hı.
Temeli aslında şey gibi düşün. Gebeliğin dışında tedavi yaparsın.
Hı hı.
Gebelik ve emzirmede daha çok olanı korumaya çalışırsın.
Aynen öyle. Yani onunu bozmamaya çalışıyoruz aslında.
Yani aynen öyle. Yani tedaviler daha destrüktif şeyler, biraz daha karnımızda bebek yokken olabilecek şeyler.
Hı hı. Tabii.
Mesela gebelikte de akne olur.
Hı hı.
Böyle sivilceler, böyle derin derin sivilceler. Ben mesela gebelik düşünmüyorsa, korunuyorsa o hastalara bazı önerilerde bulunabiliyorum işte dermatolog eşliğinde ve mükemmel sonuçlar alınabiliyor ama gebeyken böyle bir şey yok.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Yani o hele onun direkt zararı biliniyor.
Agresif hiçbir işlem yaptırmıyoruz.
Aslında birçok şeyin zararını tam bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani enjeksiyonlar yasak diyoruz ama çalışması yapılmadı.
Hı hı. Ya tabii yani şöyle riski.
Yani ama öbürkünün çalışması var. Yani diyor ki bebekte şu zararı yapar.
Hı hı.
O yüzden yani onlarda zaten direkt kesiyoruz.
Hı hı.
Kesinlikle kullanmasını istemiyoruz. Ama genelde olan şey en azından gebe olmadan evvelki cilt sağlığınızı aynı şekilde sürdürmeye çalışmak.
Hı hı. Evet.
Yani derdimiz destek tedavisi.
Aynen. Zaten şöyle bir şey var. Sonuçta bu dönem boyunca hiçbir şey yapmazsanız da normal hayatınızda da hiçbir şey yapmazsanız cildinizin bozulacağı gibi bozulacaktır. O yüzden bir şekilde takviye vermek lazım.
Evet.
Emzirme döneminde de aynı şekilde. Sonuçta vücuttan birçok mineral, vitamin bebek tarafından çekiliyor emzirme esnasında.
Aynen. Hepsi emiliyor.
O yüzden aslında biraz daha fazla nasıl beslenmeye daha çok dikkat ediyorsak bakımlara da uygun olan içeriklerle ve uygun şekilde devam etmek gerekiyor.
Aynen öyle.
Bu cilt bakımı şeklinde bu şekilde. Mesela lazer epilasyon dediğimiz zaman da zaten aslında lazer epilasyon da herhangi bir kanıtlanmış bebeğe ya da anneye bir zararı olan bir işlem değil. Ancak
Evet, yani araştırması da aslında onun yapılmasına bile gerek yok.
hı hı,
Çünkü bebeğe giden hiçbir şey yok aslında.
aynen.
Yani orada lazer epilasyonla ilgili hasta soru sorduğunda ben hep şunu derim. Yani bebekle ilgili hiçbir şey yok.
Evet. Çünkü zaten belli bir tabakada kalıyor.
Yani ne emzirme ne şey, onunla ilgili hiçbir derdin olmasın. Lazer epilasyonda derdimiz senin vücudundaki hormon değişiklikleri yüzünden cildinin vereceği tepkiyi bilmiyoruz.
Hı hı.
Çok memnuniyetsiz kalabilirsin.
Lekelenme gibi. Evet.
Yani bir anda sadece ufacık kıl tüyü için yapılan şeyde kalıcı bir cilt rengi bozulmasına karşılaşabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Nadirdir ama başa geldiği zaman da aynen öyle.
Olmaz olmaz da gelir yani.
O yüzden böyle önerip de lazer epilasyon yaptırabilirsin diyemeyiz.
Hı hı.
Ama ne bileyim belki daha az görünen bölgelerde, genital bölgede falan en azından bir denenip, belki bir seans denenip değişim olmazsa sonrasında devam etme yöntemiyle gidilebilir.
Hı hı.
Ama yüze uygulanacak şeyleri çok tavsiye edemiyorum.
Hı hı. Hamilelik döneminde ve erken emzirme döneminde, yani emzirme döneminde çünkü hani bazen işte 2 sene emziren var, 3 sene emziren var, yani bu çok uzun bir süreç olduğu için ya gerçekten hani gerçekten çok çok uzun emzirme dönemi olanlar var.
Üstüne emzirmesinler artık yeter. <laughs> Evet.
Şimdi aslında emzirme döneminde de hani bölmek gerekiyor. Bu bizim doğumdan sonra tabii ki herkesin hormonal çekilmesi farklı olacaktır. Hormonların dengeye gelmesi farklı olacaktır ama en azından bir 6 ay toparlanana kadar hani gerçekten hissiyat olarak daha hala hormonlarım yerine gelmedi hissiyatı varsa bir seneye de çıkabilir belki. Ama en azından bir 6 ay geçsin diyoruz ki biz bu işlemleri gönül rahatlığıyla yapabilelim. Hiç risk almayalım. Yani risk almak aslında bizim sektörde çok yapılmaması gereken bir şey. Çünkü işin sonunda sağlık var. İşin sonunda bir lekelenme olursa hı hı.
Hem sağlık hem de zaten kozmetik için yapıyorsun. Zaten görüntün güzelleşsin diye yaparken görüntünü kötüleştirecek bir şeyle karşılaşmak.
Ha, güzelleşmek isterken evet. Tabii.
Hani bari aynı kalsın. Hani değişmese bile okey ama kötüleştiğini görmek hastanın veya danışanın kabul edebileceği bir şey değil.
Evet. Hı hı. Aslında şöyle bir şey var. Bu dönemde olanı korumak, stabil olmak, hani daha kötüleşmemesini önlemek önceliğimiz olsun.
Aynen.
Ha, bu dönemden sonra zaten iyileştirme kısmına geçilir yani.
Aynen öyle.
Elimizde bir sürü alternatif var. Daha agresif işlemleri işte doğum ve emzirme döneminden sonra yapmak çok daha sağlıklı olacaktır. Bunun dışında mesela yine hamilelik döneminde ve emzirme döneminde saçlarımız biliyorsun ki hani kadınların saçları evet.
Aynen öyle. Hamilelikte böyle biraz daha gürleşiyor ama
Ya ben çok mutluydum. Hayatımda hiçbir zaman saçım bu kadar gür olmamıştı. Yani öyle söyleyebilirim.
<laughs>
Hamilelik dönemlerinde çok güzel bir şekilde saç gürleşiyor. Sonra birden işte hormonlar çekildikten sonra o saçlar dökülüyor aynen.
hızlı hızlı saçlar dökülüyor. O duşta görüyorsun onları.
Ve aşırı derece moral bozan bir şey. Ya saçlarım gidiyor, saçlarım dökülüyor diyorsunuz ve müdahale edemiyorsunuz. Orada da işte mesela saç mezoterapisine yönlendiriyoruz hani biz.
Hı hı.
Ama tabii şöyle bir durum oluyor. Biz iğnesiz bir saç mezoterapisi yapıyoruz. Zaten iğneli işlem hamilelik ve emzirmede çok önermediğini biliyorum.
Emzirmede yapabilir. Hamilelikte önermem.
Emzirme de yapılır mı? Tamam, süper.
Evet.
Biz zaten iğnesiz yaptığımız için bize herhangi bir risk yok. Ama yine de emzirme döneminde bile şunu söylüyorum ben. Sonuçta bir hormonların çekildiği bir dönemimiz var bizim.
Hı hı.
Evet, saçlarımıza bakım yapmamız gerekiyor. Ama şurada şunu çok iyi bilmek gerekiyor ki biz emzirme döneminde zaten saç kaybı yaşıyoruz.
İlave bir mezoterapi yaptırdığınız zaman bu da fayda sağlayacak ama kesin sonuç görebilmeniz için hani saç dökülürken bir yandan mezoterapi yaptırıyorsunuz, fayda etti mi etmedi mi soru işareti olacaksa eğer bir 6 ay bekleyin diyoruz. Ha şunu da diyebiliyorlar bazen.
Ya danışanla çok iyi iletişimin olursa, iletişimde bak bunu yaptığım halde hala dökülebilir çünkü bu hormon düşüklüğüne artık ben çok müdahale edemem.
İletişimde olacağız, evet. Hı hı. Evet.
Dökülebilir ama aslında bakarsan dökülmeyi biraz azaltır.
Hı hı.
Yani o mezoterapi de aslında yapmamana gerek duyacağım bir durum yok.
Yok, hiçbir yan etkisi yok.
Sadece hastanın tabii ki mezoterapide seanslar süresince alınması gereken bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Hastanın iyi bir tedavi alabilmesi için de o seanslara devam etmesi lazım.
Evet.
Şimdi bazı seanslar başladıktan sonra dökülmeler devam edince yarıda bırakmalar, güvensizlik hissi, bu bana olmuyor düşüncesi çok olacağından bu sefer aslında sonradan başlasan bunu yapıp başarılı olacak hastayı kaybetmiş oluyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet, doğru. Çok doğru söylüyorsun.
O yüzden belki biraz şey yapılabilir ama o da senin iletişiminle alakalı.
Hı hı. Hı hı.
İletişimde bunu güzel anlatırsan bence sizin hasta grubunuz da bunu anlayacak.
Aslında şöyle bir şey var. Sonuçta hani dökülen bir saç var. Evet, bunun önüne geçemeye olabiliyoruz. Hani emzirme döneminde hormonların çekilmesinden kaynaklı. Ama şöyle de düşünün. Bir yandan da yeni çıkan saçları da güçlü çıkarmamız gerekiyor. Aslında saç mezoterapisiyle bunu yapıyoruz.
İşte emzirmede şey oluyor.
Sen besleyeceksin.
Şimdi genelde gebelik boyunca kadın doğum takip ederken, kadın hastalıkları ve doğum takip ederken hep böyle işte demir takviyelerini, işte multivitaminlerini falan veriyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sonra bizden çıktıktan sonra herkes bir bebekle ilgileniyor ya.
Evet.
Anne orada bir yalnız kalıyor. Orada gerçekten bazı eksiklikleri olabilir. İşte B12 eksikliği olabilir, demir eksikliği olabilir.
Hı hı.
Bunlar da yakalanması lazım.
Hı.
Belki evet hormonal bir etkisi var belli bir dökülmenin ama çok fazla dökülüyorsa bunlar da araştırılmalı.
Hı hı.
Belki bazı takviyelerle, yani oral alabileceği, ağızdan alabileceği bazı takviyelerle en azından mezoterapiye de destek verilebilir.
Doğru. Hı hı. Ya mesela kendimden yine söyleyeceğim. Evet, doğumdan sonra bütün o aldığımız işte folik asitler, işte B12'ler vesaire hayatımızdan çıkıyor. Ama hiç de düşünmedim ki hayatıma başka şeyler <laughs> sokmam lazım yani. Hani saçım dökülüyor mu dökülüyor, bu hormonlar gidiyor bir yere. İşte vitaminler, mineraller bir yere gidiyor ama gerçekten de
Aynen öyle. Ya orada da sadece bebek olmayacak tabii ki.
hı hı.
Anne bizim için çok değerli. O anne kısmını da yine devam ettirecek bazı takviyeleri vereceğiz.
Evet.
Ama genelde çok bizlik bir şey kalmaz.
Hı hı.
Yani biz çünkü depoları iyi doldururuz gebelik boyunca.
Hı hı.
Eğer ona rağmen dökülmeler oluyorsa birazcık daha hormonal sebepler yüzünden oluyor. Ve bunu da dışarıdan hormon vererek düzeltemiyoruz veya hormona müdahale ederek düzeltemiyoruz.
Hı hı.
Düzeltirsek emzirmeyi veya süt gelişimini de etkileyecektir.
Tabii.
O yüzden birazcık daha hani belki mezoterapi yapılabilir, takviyeler Yani yine eczanelerde satılan bilindik iyi markaların böyle aynen doktorlarınıza, dermatologlara da danışılabilir.
Hı hı. Hı hı. Yine doktorlarınıza danışarak tabii. Hı hı.
Bunlarla takviyeyi sağlarız.
Hı hı. Evet.
O zaman burada bir araya gidiyorum.
<laughs>
İleride gebelik düşünen ve isteyen biri olarak. Gebelik sonrası <laughs>
Evet, karım her yerde araya girer. <laughs>
en çok korkutan şeylerden biri kilo verme ve aynı zamanda çatlak konusu.
Evet.
Bu süreçte cihazlara girebiliyor muyum? Sıkılaştırma olsun ya da çatlak giderme olsun.
Hı hı.
Benim açımdan girebiliyorsun. Bakalım Esra
Ve emzirme
<laughs>
açısından
dönemi aynı zamanda.
Ya şöyle, hamilelik döneminde zaten hani sürekli kilo alımı olduğu için öncelik çatlak olmaması açısından zaten sen hani öneriyorsundur.
veriyoruz ama oluyor.
Aynen.
Yani onu çok engelleyemiyoruz.
Olacağı varsa bu arada çatlıyor ama olabildiğince nemli tutuyoruz zaten ve hamilelik boyunca aslında hani zayıflama, bölgesel incelme, selülit vesaire gibi bir müdahale yapmıyoruz.
Evet.
Çünkü bunlar zaten hani olağan şeyler ve hani zaten büyüyeceğiz, zaten hani kilo alacağız, hani genişleyeceğiz. Bunların önüne
Doğum
Öyle
geçemiyoruz.
sonrası
demeyelim şimdi.
Evet.
<laughs> Öyle demeyelim şimdi.
hemen iyileşmek istiyor ya insan ve onlardan kurtulmak istiyor.
Evet ama doğum sonrası şöyle bir şey var. Doğum sonrası zaten emzirme dönemindeyiz. Doğum sonrası gerçekten de insanın psikolojisini bozan, yani mutlu anne, mutlu bebek. Annenin mutlu olması çok öncelikli.
Aynen.
Bir an önce mutlu baba, aynen.
Böylece mutlu baba.
Sonuç mutlu baba.
<laughs> Evet.
<laughs> Aynen.
Mutlu olabilmek için de gerçekten de eski hayatımıza, eski fiziğimize dönmek gerçekten bizim önceliğimiz oluyor. Hızlı toparlanmak isteniyor bu yüzden.
Onun için girebiliyor muyum?
Hani süreci kısa tutmak istiyor.
Evet, girebiliyorsun. Rahat et.
Cihazlara girebiliyorsun.
<laughs> Rahat et.
Yani şöyle, tabii ki emzirme yapıldığı için beslenmeye yine dikkat edilmesi gerekiyor. Çok katı diyetler yapmamak gerekiyor. Ama bir yandan da işte vücutta elastikiyet kaybı oluşuyor. Bu elastikiyet kaybının önüne geçmek için birçok cihaz var. Bunları da kullanabiliyoruz. Yani senin sormak istediğin şey, evet, vücut şekillendirme cihazlarına doğumdan hemen sonra girilebiliyor. Sezaryense sadece işte karın bölgesine müdahale etmiyoruz.
Evet, biraz en az zaten böyle 2 ay falan geçmesini isteriz.
Hı hı.
Çünkü orada da cilt değişiklikleri, oradaki skardaki değişiklikler olmasın diye, kötü değişiklikler olmasın diye.
Hı hı. Hı hı.
Ama 2 ay geçtikten sonra her şeyi yapabilir.
Hı hı. Yani Buse'cim gönül rahatlığıyla <laughs> doğumdan sonra bize
<laughs>
Kiloları doruktan anında başvuru.
ilk gün gelebilirsin. Hani eş zamanlı olarak aynen. Eş zamanlı olarak yani sonuçta hani kilo vermeye, bölgesel incelmeye, işte sıkılaşmaya destek olan cihazlar gerçekten motivasyon anlamında da anneye güzel motive edecek unsurlardan birer tanesi.
Vücuttaki lekeler, işte yüzdeki vücuttaki lekeler için de sizin tedavileriniz var bildiğim kadarıyla ama
Yani leke tedavisi şöyle, biz zaten leke tedavisi de yapılıyor ama sonuçta doğum sonrası lekeler biliyorsun ki hani olabilecek şeyler. Biz diyoruz ki hani bir bekleyelim.
biraz bekle.
Çünkü bazen kendiliğinden geçebiliyor. Bu sefer kendiliğinden geçecek lekeler için cilde biz bir işlemler yapmamız gerekiyor. Hem maddi hem manevi yorucu bir süreç oluyor. O yüzden hani gebelik sonrası işte lekelenmeler için <laughs> evet, gebelik sonrası lekeler için biz biraz bekliyoruz.
Bunun altına imza atarım zaten, bir şey dememe gerek yok. <laughs>
Hani gerçekten de hani hormonlar yerine gelsin. Bir bakalım açılacak mı, kendiliğinden geçecek mi, geçmeyecekse zaten hani birçok yöntem var. Bunların hepsi sırayla uygun olan şekilde denenebilir. O yüzden acele etmeye gerek yok bu konuda da.
Aynen.
Cihan'cığım çok teşekkür ediyorum. Bizim kafamızda çok soru işaretleri vardı bu konuyla alakalı.
Rica ederim. Yine olursa yine gelirim.
Hastalarımız da öyle.
Hiç problem değil.
Aynen.
Seviyorum burayı zaten.
<laughs> Teşekkürler. Her zaman bekliyoruz zaten.
Tamamdır.
Hani ailemizden birisiniz ikiniz de. O yüzden çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.